Teklifler sayfası. Bu sayfadan tekliflerinizi görüntüleyebilir, düzenleyebilir, silebilirsiniz. Ayrıca hızlı arama alanında cari adı, teklife yazdığınız açıklama, teklif numarası, bunlardan herhangi birini yazarak hızlıca arama yapabilirsiniz. Gelişmiş arama kısmından ise teklifin başlangıç ve bitiş tarihi, cari adı, teklif numarası kısımlarını doldurarak arama yapabilirsiniz. Yeni teklif butonuna basarak yeni teklif oluşturabilirsiniz. Yeni teklif oluşturma sayfasında müşteri kısmına müşteri ismini yazarak bulabilirsiniz. Eğer müşteri kayıtlı değilse hızlı bir şekilde yeni müşteri olarak oluşturabilirsiniz. Teklif açıklaması zorunlu değildir. İsterseniz yazabilirsiniz. İlerleyen süreçte takip etmek adına teklif tarihi ve teklif geçerlilik tarihini belirtmeniz sizin için iyi olacaktır. Depo kısmından teklifin ürünlerinin hangi depodan çıkış yapacağını seçebilirsiniz. Döviz değiştir ve teklif numarası kısımlarından ise döviz seçimi yapabilirsiniz. Dolar veya euro veya sisteminizde ekli para birimlerinden seçim yaparak döviz bazlı teklif verebilirsiniz. Ürün seçiminde ise ürün adı kısmından stok kartlarınızda ekli olan ürünlerden arama yaparak ürün seçimi yapabilirsiniz. Ürün yoksa eğer hızlı bir şekilde yeni ürün olarak oluşturabilirsiniz. Miktar, birim, fiyat, K D V oranı seçimi yaparak teklifinizi oluşturup kaydedebilirsiniz.